Ordu Kültür ve Turizm İl Müdürü Uğur Toparlak, Fatsa'da 2000 yıllık bulunan mezar ile ilgili bilgi verdi. Toparlak, Lahit Çocuk Mezarı'nın içinde değerli eşyalar bulunduğunu, ayrıca bu döneme ait sikkeler bulunduğunu söyledi.
Fatsa'da bilindiği gibi belediyenin, Fatsa Belediyesi'nin yol yapım sırasında, çalışma sırasında makinenin ağzına gelen lahit mezar ve hemen akabinde ikinci lahit mezar, çocuk lahit mezar olmak üzere iki tane lahit mezar ve ayrı ayrı alanlarda cesetler, yine aynı zamanda dönemine ait sikkeler bulduk. Bu kazıda biliyorsunuz müzemizin sondaj kazısı şu anda devam ediyor. Uzun süre devam edeceğe benziyor. Çünkü çok önemli eserler almaya başladık oradan da. Bu vesileyle de Fatsa'da şu anda Cıngırt Kalesi'nde kazı çalışmaları başlayacak. Aynı zamanda yine Ünye Kalesi'nde sondaj kazı çalışmaları başlayacak. Ordu artık arkeolojik anlamda ve arkeoloji tarihi anlamında kazı alanına dönüştü. Ünye'den başlayarak Kul'a kadar bütün tarihi mekanlarımızda resmi kazılarımız başladı, devam edecek. İnşallah buradan aldığımız çok güzel, medeniyetlere ait çok güzel eserlerimizi Ordu'da Arkeoloji Müzesi ile beraber içerisinde sergileyerek taçlandıracağız diye düşünüyorum.